Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Mucize Bilgiler kanalı olarak bugün de sizlere yeni bir dua videomuz ile karşınızdayız inşallah. Bu videomuzda geçim sıkıntısı ve darlıktan kurtulmak için okunması tavsiye edilen bir duayı paylaşacağız ve sizlere bir takım bilgiler sunacağız dostlar. Lütfen duayı uygulayabilmek adına videomuzu en başından en sonuna kadar atlamadan dikkatli bir şekilde izleyin. Çünkü kanalımızın paylaşmış olduğumuz tüm videolarda her saniyeler büyük önem taşıyor arkadaşlar. Bu nedenle videomuzu atlamadan dikkatli bir şekilde takip edip başarılı bir şekilde uygularsanız inşallah Allahu Teala'nın da izniyle duanız kabul olur dostlar. Tabi duaların kabul olup olmayacağını yalnızca Allah bilir dostlar. Videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın diyerek videomuza geçelim. Geçim sıkıntısına ve darlığa karşı okunması tavsiye edilen bir takım dualar mevcuttur. Kanalımızda bugün geçim sıkıntısı yaşayan insanlara şifa mahiyetinde harika bir duayı paylaşacağız inşallah. Duanın uygulanışını dikkatli bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Bu nedenle lütfen videomuzu başından sonuna kadar atlamadan dikkatli bir şekilde izleyiniz dostlar. Unutmayın, rızkı veren Allah'tır. Bu nedenle büyü ya da sihir gibi uygulamalardan ziyade dua uygulamalarını yapmak çok daha faydalı olacaktır dostlar. Hatta doğru olan da budur. Bu nedenle bu videomuzu dikkatli bir şekilde başından sonuna kadar dinleyin ve anlatılanları uygulayın. Takdiri Mevla'ya bırakın. Rızık insanın istifade ettiği şeylere denir dostlar. Bu bakımdan kişinin maaşı onun kazancıdır. Bu maaşından istifade ettiği kısım onun rızkıdır. Ayrıca rızık iki kısımdır. Rızkı hakiki ve rızkı mecazidir. Rızkı hakiki insanın yaşaması için gerekli olan her şeydir. Rızkı mecazi ise onsuz hayatımızı devam ettirebileceğimiz rızıktır. Dünyaya gelen her varlık beslenmek ister. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de yaratma ile rızıklandırma birçok ayette birlikte geçmektedir. Allah sizi yarattı ve rızıklandırdı. İnsan ana rahmine düşmesiyle rızkı kendisine gönderilmekte ve sonra da göbeği aracılığı ile beslenmektedir. Bütün canlıların da yaratılışlarına göre rızıkları kendilerine sevk olunmaktadır dostlar. Rızıkta faydalanma esastır. Bir insanın rızkı onun malı ve mülkünden yalnız faydalandığı bölümdür. Rızık bir insanın, bir canlının ihtiyacını karşılayan şeydir dostlar. Bir insanın çok fazla malı mülkü olsa da bundan ancak yiyip içerek, türlü ihtiyaçları için kullanarak ve Allah yolunda harcayarak değerlendirildikleri onun rızkıdır. Mal varlığının kalan kısmının Kimin rızkı olacağını Allah'tan başkası bilemez dostlar. Mutlu insan malını, mülkünü rızık derecesine yükseltebilendir. Nice varlıklı kimseler bulunmaktadır ki bunların nasipleri yani rızıkları sınırlıdır. Kazançları ile orantılı değildir. Ama bunu büyütmemelidir. Çünkü bu dünyanın ahireti de vardır. Ayrıca dünya imtihan dünyasıdır. Aynı fırsat eşitliğine sahip olan insanlar arasında da rızıkları bol ve kıt olanlar vardır ve bu derece derece her toplumda görülebilmektedir dostlar. Rızık hayattan sonra nimetlerin en büyüğü, hamd ve şükrü celp eden bir hazine, insanı ibadet, dua ve niyazlara sevk eden bir kaynak durumundadır. Dolayısıyla her an bize Allah'ı hatırlatmaktadır. Dinimizde mukaddes olan iman ve Kur'an gibi yüce değerler rızıktan çok nimet olarak ifade edilirler. Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler Allah'ın nimet verdiği kimseler olarak bildirilmişlerdir. Onlara verilen bu nimet iman ve İslam nimetidir. Evet dostlar, şimdi de duamıza geçelim. Bu kısa sohbetten sonra duamıza geçelim. Geçim sıkıntısı, rızık darlığı çeken kimseler her gün yüz defa aşağıdaki duayı okumalıdır. Bu dua sebebiyle inşallah geçim sıkıntısından, darlıktan kurtulup geniş rızık elde eder. La ilahe illallahül Pardon arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile başlayacaktık. La ilahe illahül hakimül kerim. La ilahe illahül aliyyül azim. Sübhane rabbis semavati seb'i ve rabbil arşil azim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Evet, bu duayı arkadaşlar her gün yüz defa okumaya devam eden kişinin inşallah geçim sıkıntısından, darlıktan kurtulup geniş rızık elde edeceği söyleniyor. E, tekrar okuyalım arkadaşlar. La ilahe illahül hakimül kerim. La ilahe illahül aliyyül azim. Sübhane rabbis semavati sebi ve rabbil arşil azim velhamdülillahi rabbil alemin. Ayrıca sabah namazından sonra ya da önce abdestli olarak kıbleye doğru seccade üzerinde üç yüz sekiz defa Ya Rezzak ve arkasından yüz seksen altı defa Ya Vehhab tesbih çekmeye devam ederse rızkı genişleyip ummadığı yerlerden <clears throat> gelerek kimseye muhtaç olmadan yaşamını sürdürür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> videomuzun dua bölümünü bu şekilde tamamlamış olduk. Rızıkla ilgili olan sohbete devam ediyoruz inşallah. Rızkın da helal ve haramı vardır. Bir işin akıl, can, mal, nesil ve dini koruma şeklinde for-, formüle edilen dinimizin temel amaçlarına açıkça zarar vermesi, onun haram kılınmasının temel sebebi ve açıklaması olarak kabul edilmiştir.
Aklı korumak için içki ve uyuşturucular, canı korumak için adam öldürmek, cinayet, malı korumak için hırsızlık, nesli korumak için zina ve fuhuş, dini korumak için de batıl inançlara saplanmak haram kılınmıştır dostlar. Kur'an'da insanın dünya ve ahireti ile ilgili bulunan hayır ve şer diye iki kavram vardır. Bunlar dolaylı yoldan rızıkla da ilgilidir dostlar. Hayır istenilen şer ise kaçınılan şeylerdir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a verilen mallar hayır, Karun'un sahip olduğu mallar ise şerdir. Onun için Allah'tan her şeyin hayırlısını isteriz. İş hayatında haksızlıktan sakınmak, işçi ve işverenin ilişkilerini gönül rızasına dayandırmak çok önemlidir. Helal ile beslenmek, her şeyin iyi ve hayırlısını kullanmak, sağlığın ve huzurun temelidir dostlar. Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir ifadede de berekettir arkadaşlar. Bereket, dua ve ibadet ile elde edilmeye çalışılan bolluk, genişlik, hayır ve mutluluktur. İyi ve hoş karşılanan bir şeyin süreklilik arz etmesine de bereket denilmiştir. Allah'ın dilediği kullarına yerden ve gökten bereket kapılarının açılacağı da müjdelenmiştir. Bu nedenle arkadaşlar bol bol dua etmeliyiz, bol bol ibadet etmeliyiz ve bol bol helal kazanç ve helal rızık istemeliyiz. Çünkü helal olmayan bir <clears throat> rızık, e, haram olan rızık arkadaşlar kesinlikle tavsiye edilmeyen rızıktır. E, herkesin helal yoldan kazanması ve ekmeğini helal yoldan e, elde etmesi gerekir. Çünkü oldukça önemli bir husus olduğu için e, helal olan isteklerde bulunmalıyız. Helal olan şeyleri istemeliyiz. E, haramdan kaçınmalıyız dostlar. E, bu videomuzda da <clears throat> kusura bakmayın biraz ıı, boğazımda bir ağrı oluşmaya başladı arkadaşlar. E, videomuzu burada noktalayalım. Zaten duayı paylaşmıştık. Sonraki videolarımızda da farklı dua paylaşımlarıyla devam edeceğiz inşallah. Mucize Bilgiler kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın diyerek videomuzu noktalıyoruz değerli dostlar.